Merhaba, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mandala yapacağız. Böyle bir güzellikte olacak. Bu şekilde. Mandala duvar süsü yani. Duvar süsü yapacağız bugün sizinle beraber. Bugün ben turkuaz, bakır tonu ve e, yeşil, koyu yeşil ve turuncudan yapacağız. Renklerim böyle. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. dört tane çubuk şiş. Bu şekilde. Ve çöp şişlerimizi kesmek için kesici bir alet ve makas. İplerimizi kesmek için. O zaman başlayalım. Bu şekilde sivri yerlerini diplerinden kesiyoruz. Artık buna ihtiyacımız kalmadı. Şimdi bunları kestik. Şimdi bize iki tanesi yeterli olacak. İkisini kenara koyuyorum. Bunu artı şeklinde getiriyorum. Artı şekline getirdikten sonra bunu koyuyorum. İpimin ucunu alıyorum önce. Aslında bunu yapması çok kolay. Ve e, bir tane yaptıktan sonra diğerlerini de yapacağız. Ucunu bu şekilde koyuyoruz. Böyle ipin ucu var ya. Onu bu şekilde koyuyoruz. Şişlerimiz artı şeklinde. İpin ucunu elimizle sıkıca tutuyoruz. Bu şekilde ortayı döndürerek sağlamlıyoruz. Bu şekilde böyle döndürüyoruz önce. Sonra diğer tarafından geçiriyoruz. Şimdi bu taraftan döndürüyoruz. Şekli bozulabilir. Onu sağlamlayınca düzelteceğiz şimdi. Sıkıntı yok. Bunu her yönüyle bu şekilde sarmal şekilde ayarladıktan sonra bunun artık bozulmamaya başlayacak. Bu şekilde her yönüyle saracağız.
Bunu böyle detaylı gösteriyorum. Daha sonrasında kendiniz rahatça yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu böyle dengeledik. Artık bu artı şeklini bozmayacak. Şimdi bunu şu şekilde böyle getiriyoruz. Böyle doluyoruz. Tekrar ediyoruz. Bu şekilde doluyoruz. Bu şekilde doluyoruz tekrar. Diğer çubuğa getiriyoruz. Bu şekilde tekrar doluyoruz. Ve diğer tarafa götürüyoruz. Bu şekilde doluyoruz tekrar. Bu tarafa getiriyoruz. Tekrar doluyoruz. Bu şekilde getirip böyle tekrar doluyoruz. Bu şekilde getirdik. Ve bu şekilde sonuna kadar istediğimiz kalınlığa gelene kadar dolayarak tekrar götürüyoruz. İstediğiniz kalınlıkta bu şekilde dolayarak bu şekilde dolayarak istediğimiz kalınlığa getiriyoruz. Ben biraz dolama yapacağım. Siz de yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlığa gelince ip değişimini göstereceğim. Şimdi buraya kadar geldim ben. Böyle kalınlık istiyorum. Şimdi renk değişimi yapmak için bunu kesmem lazım. Kestim. Burada bir düğüm atacağım. Sıkı olmasına dikkat edin. Burada bir düğüm atıyoruz. Sıkılaştırdık. Arkaya denk getiriyoruz onu. Bir düğüm daha atacağım. Düğüm kısmını arkaya denk getirelim. Arka kısmı böyle görünecek. Ön yüzeyi böyle görünecek. Düğüm attığınız yerin gör-, şey olmamasına dikkat edin. Dikkat çekmemesine dikkat edin. Şimdi diğer rengimizi alıyoruz. Onu farklı bir yerde düğüm atarak başlıyoruz.
İsterseniz aynı yerden de yapabilirsiniz. Bu şekilde aynı yere düğüm atalım hatta. Onu da görmüş olun. Bu şekilde düğümledik. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadan düğüm yaptığımız yeri arkadan sıkıca tutuyoruz ki döndürürken formu bozulmasın diye. Aynı şekilde dolambaçlı olarak döndürerek aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Ta ki bunu da istediğimiz kalınlığa getirene kadar. Bunu da istediğimiz kalınlığa getirene kadar dolambaçlı yapmaya devam ediyoruz. İstediğimiz kalınlığa gelince tekrar görüşelim. Şimdi bu renkte de istediğim yere kadar geldim. Kesiyorum bunu. Şimdi burada da tekrar düğüm atacağım. Tekrar düğüm atıp diğeriyle aynı şekilde tekrar başlayacağız. Aynı şekilde düğüm atarak renk değişimlerini bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki siz e, ister böyle kalın desenli, ister, ister buradaki gibi ince desenli yapabilirsiniz. Ben birinde ince birinde kalın tercih ettiğim için bu şekilde yaptım. Bunu da bu şekilde düğümleyerek başlıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Bütün renk değişimlerinde aynı şeyi yapıyoruz. Düğümleyerek bitirip diğerine düğümleyerek başlıyoruz. Dolama şekli aynı olacak. Hiçbir değişiklik yok. Aynı şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Bu şekilde dolamaya devam edeceğim. Sıra sonunda bitiminde görüşürüz. Şimdi ben bitirdim. Ee, bunu püsküllerle yapmak istedim. İsterseniz bu şekilde papatya yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde püsküller yapabilirsiniz. İplerinizi istediğiniz renkte ipinizi bu şekilde ufak boylarda kesiyorsunuz. İki tane kenara ayırıyoruz. Bir tanesini böyle ortadan birleştirip Ortadan birleştirdikten sonra düğüm atıp diğerinde bu şekilde ikiye katladıktan sonra döndürüyoruz ve bu şekilde bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bir tane uzun aynı renkte ip alıyoruz. Goblen iğnemize geçiriyoruz. Goblen iğnemize geçirdikten sonra bunu buraya yerleştiriyoruz. Bunu gerdirdikten sonra yerleştiriyoruz ve dikiyoruz. Diktikten sonra tamamen bitmiş olacak. Ve işte bu kadar. Diktim. Bu şekilde oldu. elli tane de zincir çekip arkasından birleştirdim dikişle. Ee, yapanların eline sağlık şimdiden. Mandalınızı güle güle kullanın. Böyle iki tane güzel, birbirinden güzel mandalamız oldu. Yapanların eline sağlık. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Daha farklı daha farklı güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın.